Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kandillerin vazgeçilmezi olan kıyır kıyır ve tam ölçüde olan kandil simidi tarifim var. Dilerseniz başlayalım. yüz yirmi beş gram yani yarım paket oda sıcaklığında tereyağı, bir adet yumurta sarısı, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke. Bunları elimle güzelce eziyorum. Bu kıvama geldikten sonra unumuzu ilave edebiliriz. üç su bardağı un. üç su bardağı un tam geliyor. bir tatlı kaşığı mahlep. Mahlebi hoş koku verdiği için isteğe bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Evet, hamurum bu kıvama geldiğinde olmuş demektir. Şimdi şekil vermeye başlayabilirim. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Ve simit şekli veriyorum. Simitlerimizi öncelikle yumurta akına, daha sonra susama bandırıyoruz. Arkalı önlü bir şekilde. Evet, bu şekilde. Benim bu ölçüden tam yirmi adet kandil simidim çıkıyor. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Evet, kandil simitlerim hazır pişmek için. Şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derece alt üst ayarda fansız biçimde yirmi beş otuz dakika pişirip geliyorum. Evet, bu şekilde simitlerim pişti. Şimdi sunum yapmak için hazırlar. Evet, kandil simitlerim hazır. Bu şekilde sunumunu yaptım. İçerisindeki mahlep sayesinde hoş bir kokulu oluyor. Sirke sayesinde ise bayatlamıyor, tazeliğini günlerce koruyor. Kıyır kıyır bu tarifi herkesin denemesini öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.